Kimsiniz? Kimimiz makamlarda boğulduk, kimimiz mekanlara vurulduk. Kimimiz dünya için hesabı, kitabı unuttuk. Kimimiz pembe yalanlarla aklımızı avuttuk. Kimimiz şan, şöhret peşinde koştuk. Kimimiz nefsin pençesinde yanlışla coştuk. Kimimiz fani olanlara fena vurulduk. Kimimiz cani insanların dostluğuyla kavrulduk. Kimimiz davam deyip kendimizi unuttuk. Kimimiz kavgam deyip firavunluğa tutunduk. Kimimiz zulme sessiz kalıp acı acı yutkunduk. Kimimiz zalim karşısında elif gibi dimdik durduk. Biz kimiz? Nefsin esiri miyiz? Yaratanın emiri miyiz? Kimsesizlerin kimsesi miyiz? Biz kimiz? Sen kimsin?